Sezaryen ameliyatı normal doğuma uygun olmayan hastalarda yapılan bir cerrahi müdahale. Tabii bir ameliyat ve steril şartlarda ameliyathanede yapılması gerekiyor. E, iki tip anestezi var. Ya bölgesel anestezi veriyoruz, epidural veya spinal veya genel anesteziyle hasta tümden uyutuluyor. E, işte ön hazırlığı var. Önce karın ameliyat kesisinin olduğu alan antiseptikli solüsyonla temizleniyor. Üzerine steril örtüler örtülüyor. Ondan sonra hasta anestezi aldıktan sonra anestezi doktorun e, okeyinden sonra e, karın katları teker teker kesiliyor. Önce cilt, cilt altı. Ondan sonra organları tutan bir fasya dokusu var. O kesiliyor. Ondan sonra karın boşluğuna giriliyor. Karın boşluğunda iç organları saran bir zar var. Onun dış ve iç yaprakları kesiliyor. Ondan sonra rahime kesi yapılarak o kesi genişletiliyor. Ee, sonra bebeğin içinde olduğu e, su torbası var. O açılıyor ve bebek hangi konumda geliyorsa, çoğunlukla da baş geliş oluyor ama popo geliş de olabilir, ayak geliş olabilir veya e, yatay konumda olabilir. Bebek oradan çıkartılıyor. Bebek çıkartıldıktan sonra bebek bebeğin göbek kordonu klampe ediliyor, kesiliyor ve bebek çocuk hekimlerine veriliyor. Ondan sonra bebeğin eşi doğurtuluyor. Hani bebeği gebelik boyunca annesiyle arasındaki bu beslenme yolu olan bebeğin eşi doğurtuluyor. Ondan sonra rahimin içi kontrol ediliyor. Hiç orada eşe ait parçalar var mıdır yok mudur diye. Ondan sonra bütün bu tabakalar teker teker dikiliyor. Özel e, sütür materyallerimiz var geç eriyen. Önce rahim tabakası dikiliyor. Sonra o karın zarları dikilmeyebilir ama dikenler de var. Sonra o fasya dediğimiz bizim bütün organları içeride tutan o kalın koruyucu bir tabaka, o dikiliyor. Cilt altı ve en sonunda cilt dikişi. Cilt dikişi iki tip olabilir. Ya biz iplik kullanırız, gizli dikiş. Yani hasta sadece bir çizgi görür. Veya stapler dediğimiz böyle metal zımba tarzında e, zımbalama tekniği kullanılabilir. E, bunda zımbaları tabii altıncı gün almak gerekiyor ama gizli dikişte herhangi bir şekilde e, dikişler alınmıyor.